Günahsızdı gözlerin, öfkesiz bakışların. Hiç ama hiç kızmadın hiçbir insana amca. Ağzımda mavi emzik, minnacık yüreğime. Neden gözlerin öyle kana susamış amca? Günahsızdı gözlerin, öfkesiz bakışların. Hiç ama hiç kızmadın hiçbir insana amca. Ağzımda mavi emzik, minnacık yüreğime. Neden gözlerin öyle kana susamış amca? Ah anne ben ölüyorum, ah anne ben ölüyorum, ah anne ben ölüyorum, ana ben ölüyorum, anneciğim, anneciğim. Tankların namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerin rengi var. Misket bombalarında oyuncakların mı var? Yıldızlar mı yağıyor, ateş yağıyor amca? Tankların namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerin rengi var. Misket bombalarında oyuncakların mı var? Yıldızlar mı yağıyor, ateş yağıyor amca? Ah anne ben ölüyorum, ah anne ben ölüyorum, ah anne ben ölüyorum, ana ben ölüyorum, anneciğim, anneciğim. Selvi Kudüs'te çocuklar nasıl amca? Yok mu senin bebeğin, sızlar mı yüreğin? Boynunda mavi emzik, umut dolu çiçeğin. Hayat can verecek mavi emzikli bebek. Selvi'de Kudüs'te çocuklar nasıl amca? Yok mu senin bebeğin, sızlar mı yüreğin? Boynunda mavi emzik, umut dolu çiçeğin. Hayata can verecek mavi emzikli bebek. Ah anne, ana ben ölüyorum. Ah anne, ana ben ölüyorum. Ah anne, ana ben ölüyorum. Ana ben Ölüyorum anneciğim, anneciğim. Selvi Kudüs'te çocuk nasıl amca? Var mı senin bebeğin boynunda mavi emzik? Betonlara bulanmış kanın neyi anlatır? Taşıdığın ölümler anaları ağlatır. Selvide Kudüs'te çocuk nasıl amca? Var mı senin bebeğin boynunda mavi emzik? Betonlara bulanmış kanın neyi anlatır? Taşıdığın ölümler anneleri ağlatır. Ah anne, ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ah anne, ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ah anne, ana ben ölüyorum. Ah anne, ben ölüyorum.